C H P Balıkesir İl Gençlik Kolları'nın organize ettiği protesto etkinliğine İl Başkanı Muzaffer Mavuk'la partililer ve gençler katıldı. Yapılan basın açıklamasında Madımak'ın daha dün gibi yürekleri yaktığı, on sekiz yıldır hiçbir şeyin değişmediği ve şu anda da alevsiz bir şekilde ateşin yaktığı belirtilerek şu görüşlere yer verildi.
Türkiye A K P'nin avucunda yanıyor hala. Türkler yanıyor, ozanlar yanıyor, Pir Sultan yanıyor sandılar. Türkler yanmaz. Pir Sultan ölmedi, ölmez. Katiller ortalıkta el kol sallayarak gezerken A K P hükümeti katilleri aynı ideolojide oldukları için onları koruyup kolluyor. iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte gerici faşist güçlerin planlı bir organizasyonuyla Sivas'ta Pir Sultan Kültür Şenliklerinde katılanlardan otuz beş aydın, sanatçı, yazar, kadın, genç, her şeyden önce insan Madımak Oteli'nde yakılarak katledildiler. Üzerinden yıllar geçmesine karşın diğer politik katliamlarda olduğu gibi Sivas'ta da bütün deliller yok edilmiş, olayın gerçek yönlendiricileri yargı karşısına çıkarılmamış, bir şekilde tutulup yargılananlar kollanmış, hafif cezalarla göstermelik kararlar verilmiş ve en önemlisi de Adalet Bakanlığı da görev yapan bir şahıs tarafından savunulmuştur.
Gün gelecek, devran dönecek, katiller halka hesap verecek.
Bu davanın peşini bırakmayacağız, korkmayacağız, korkmayacağız. C H P gençliği halkın yanında olacak, C H P gençliği iş başında olacak.